Yeni bir Uzman Görüşü programından herkese mutlu akşamlar. Sevgili izleyenler, ben Malik Kambur. Yine tarımın gündemini yakından ilgilendiren konular ve uzman konuklarımızla sizlerin karşısındayız. Efendim, hemen bu akşamın konusunu sizlere takdim edelim. Bu akşam Türkiye'de cevizi konuşacağız. Cevizin sorunlarını konuşacağız. Bu konuda karşımızda bir bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliğini temizlemeye çalışacağız konuklarımızla birlikte. Peki konuklarımız kim? Hemen sizlere konuklarımı takdim etmek istiyorum. Hemen yanı başımda Ahmet Kasım Erdönmez, Aksu Tarım Genel Müdürü buradalar. Ceviz konusunda Türkiye'de hakikaten bilgisine güvenilebilecek isimlerden bir tanesi. Bir diğeri ise Profesör Doktor Turan Karadeniz, Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı. Kendisini bir ceviz dostu olarak tanımlıyorlar ki öylelerde. Hem ceviz hem de fındık. Fındığı da ayırmayalım değil mi hocam?
Tabii kardeşler.
Hemen bir diğeri de Selami Bayrak. Ceviz deyince akla gelen bir diğer isim de o. Selami Bey, hoş geldiniz diyorum tüm konuklarıma. Her zaman olduğu gibi hatırlatmalarımızı yaparak devam edelim, programımıza öyle geçelim diyoruz. Sevgili izleyenler, bizlere www.bereket.tv internet sitemizin uzman görüşü başlığı altından ya da uzmangorusu@bereket.tv adresine mail yoluyla ulaşabilir, soru, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz diyoruz. Ve programımızın Facebook sayfasından da, Uzman Görüşü'nün Facebook sayfasından da bizlere soru, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz dedikten sonra hemen konuklarıma dönüyorum. Efendim, bugün cevizi konuşacağız. Türkiye'de dedik ya, ceviz konusunda bir bilgi kirliliği var. Ceviz konusunda cevizin türünde, çeşidinde bu alana ilgi de çok fazla. Belki oradan kaynaklanıyor. Bunları aydınlatmaya çalışacağız ama bir tanımlayalım istiyorum ben Türkiye'de ve dünyada cevizi ve bu konuda da hemen hocama dönüyorum. Sayın Dekanım, cevizde Türkiye ve dünyada mevcut durumu nedir?
Ben öncelikle <clears throat> tabii bir tarım dostu Bereket TV'de olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Öncelikle yine Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinden izlenmekte olduğumuzu bilmekteyim. Ben de Bereket TV zaman zaman izliyorum. Buradan bizi izleyenlere hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tabii gerçekten ceviz çok önemli bir meyve türü. Bunun önemini Çinliler 1970'li yıllarda farkına vardı. Ülkesel ceviz projesi başlattılar. O zamanki üretimleri 40-45 bin ton düzeyindeydi 1974-75'li yıllarda.
Ulusal Ceviz Projesi başlattı devlet ve bugünkü üretim 1,5 milyon tonun üzerine çıktı. Aşılı ceviz, standart ceviz üretiyorlar. Dolayısıyla bizden daha önceleri bu işlere fark ettiler. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde 1900'lü yıllarda, hemen 1910'larda, 15'lerde ceviz aşılanmasıyla ilgili çalışmalar başladı ve gıda güvenliğinden, cevizde gıda güvenliğinden bahsediliyor 1910'lu yılların baskılarında. Dolayısıyla biz çok geç kaldık. Biz 1980'li yıllarda bu işe başladık. Dolayısıyla işte 85-86'lı yıllarda aşılamaya girildi. Birçok yüksek lisans doktora tezleri yürütüldü. Birçok insanlar bu konuda uzmanlaştı. Gelinen noktada tabii biz çok diğer ülkelere göre gelişme kat edemedik maalesef. Önemli bir ceviz üreticisi ülke iken biz şu an 4. sıradayız. 1,5 milyon tonla Çin başı çekiyor. Bunu Amerika Birleşik Devletleri takip ediyor.